Herkese merhaba. Yeni bir videoda sizlerin karşısındayım. Bitcoin biliyorsunuz bir düşüş daha yaptı. Benim de beklemediğim bir düşüştü. Artık 3. testi yapmayacağını düşünüyordum ama yaptı. Piyasada hemen olumsuz bir hava sezinledim ve bu videoyu çekme ihtiyacında bulundum. İlk yaptığım analizde de düşüşün neden kaynaklandığını bulma odaklıydı. Genelde yorumlarda ve piyasalardaki okuduğum verilerde Merkez Bankası'nın, Amerika Merkez Bankası'nın alacağı ve almak üzere olduğu veya almayı planladığı faiz kararları ve enflasyona karşı almak istediği önlemler. Yani doları güçlendirecek hamleleri piyasa bir fiyatlama yaptı. Özellikle Avrupa majör borsa indekslerinde de bir geri çekilme bugün gözlemlendi. Altında da bir geri çekilme gözlemlendi. Tabii ki de Bitcoin'de de bir geri çekilme gözlemlendi. Benim ikinci olarak baktığım bu satışın balinalar tarafından mı gerçekleştirdiğini yoksa son kullanıcı veya daha küçük ölçekli kullanıcıların mı elinden çıktığını veya bu satışın gerçekten kripto dünyası içerisinden mi gerçekleştiğini ben merak ediyorum. Çünkü belli kısımlar var arkadaşlar. Hani Bitcoin'in merkezinde olanlar, bazı yatırımcı, bazı kesim ise sadece yatırım yapmak amacıyla bulunan kısım. Ben balinalarda şunu tespit ettim. Bu düşüş esnasında öncesinde veya sonrasında balina sayılarında bir artış, ya balinalardan bir satış ben gözlemlenmedim arkadaşlar. Bunu da şuradan hemen söyleyebilirim. 1000 adet olan Bitcoin sayısında bir düşüş yok. Bakın genel bir yatay seyir var. Yatay seyir olmasına rağmen Bitcoin'de bir düşüş gerçekleşti. Bakın şurayı görüyorsunuz. Bu düşüş bana göre kısa sürede toplanacak ve zaten burada da fiyat olarak nasıl toplandığını gözlemliyorsunuz. Peki teknik açıdan bunu nasıl değerlendirebiliriz? Şuradan hemen ben bir açayım. Şimdi burada arkadaşlar geçen haftaki kripto analizimde şu bölgeyi kırması gerektiğini söylemiştik. Buradan ikinci mum kırdı. 3-4 sonra bir yukarıdan yani yaklaşık 42.750'lerden satış yedikten sonra tekrar nereye kadar düştü arkadaşlar fiyatlar? 38.400'e kadar düştü. Aslında hala trend içerisinde bir fiyat eğrisi biz burada görmekteyiz. Geçmişte de bu tür spike'lar şiddetli şekilde düştü. Bugün hareketine baktığımız zaman yukarı bir çekiç formasyonu vermek üzere olduğunu ve pozitife dönen bir piyasa ekseni görüyorum. Burada iki şekilde söylenebilecek. Bu kripto paralar daha düşmeye devam eder mi sorusuna şu şekilde cevap verebilirim. Burada şu tampon bölge arkadaşlar, yani 37.940 civarı kırılmadığı sürece hala yukarı yönlü hareketler güncel demektir. Şu anda zaten az çok trendten anlayan da şu trend çizgisi içerisinde, yani fiyat ortalama çizgisi yukarısında bir fiyat biz gözlemliyoruz. Peki bu düşüş Ne zaman artık yükselişe doğru döndü diyebiliriz? Ne zaman bu yorumu yapabiliriz? O zaman da şu şekilde bir size destek seviyesi söyleyeyim. Bakın şurası arkadaşlar, şu bölge, yani 40.527 bölgesi günlük kapanış vermesi durumunda artık buranın da güncelliğini o zamana göre kaybettiğini düşünebiliriz. Hele bir de şu hareket gelirse, yani şu düşüş trendi birinci test tamamlanmış, ikinci teste tamamlanmış. Bunun yukarısında bir mum gördüğünüz zaman o zaman daha derin bir nefes alabilirsiniz. Şu andaki düşüşün en büyük nedeni biraz önce de belirttiğim gibi Amerika, yani FED, Amerika Merkez Bankası'nın enflasyonu yavaşlatmak adına atılacak adımlar piyasada bir belirsizlik neden oldu. Bunun haricinde farklı bana göre bir temel analiz verisi bana göre yok. Benim hani olumlu olumsuz yorumlayabileceğim mutlaka küçük yorumlar var ama hani haberlerde, kanallarda gördüm ama şiddetli bir veri yok. Balinalar elinden mal çıkarmadığını gördük. Sağlam tutunuyorlar. Bu satmayacakları anlamına gelmiyor ama biraz önce de dediğim gibi 37.998 civarlarını takip etmekte fayda var. İndekslere baktığımız zaman indekslerde de bir negatif görüntü söz konusuydu. Bakın hemen hemen hepsinde negatif bir görüntü söz konusu. Yani sadece kriptolara olan bir has değil arkadaşlar. Bu bütün piyasaları etkiledi. Bugünkü kripto para yorumum bu kadar. Çok panik yapmaya gerek yok. Kısa vadeci yatırımcılar her zaman söylediğim gibi 45.000 üzerinde kısa vadeli pozisyonlar ve hatta vadeli pozisyonlar kovalanmalıdır. Şu anda düşük bir momentum söz konusu piyasada. Ama uzun vadedekiler panik yapmasınlar. Orta ve uzun vadedekiler. Güzel kazançlar yakında arkadaşlar. Ben yaz aylarının bomba gibi geçeceğini düşünüyorum. Bana vakit ayırdığınız için ve videoyu sonuna kadar sabrederek izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.